Ve başladık. Elias Jelert. Sanchez. Torreira. Eren Elmalı. Ortaya geri döndü. Gabriel Sara. Şimdi Victor Osimhen. Larsson. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Karşı atak başladı. Sanchez. Gabriel Sara. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Net ve isabetli paslar. Geçmeyi başardı. İlerleyecek bir yol buldu. Alçaktan süratli bir pas. Lemina sol kanada oynadı. İşte karşı hücum için fırsat. Taça çıkıyor.
İki tarafın da aşırı güvenli oyunu ortaya kısır bir maç çıkardı.
Gabriel Sara oyunu iyi açtı. Orta geliyor. Matson. Claesson. Youssoufa Moukoko. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Sola yolluyor. Barış Alper Yılmaz pası kovalıyor. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Şimdi Victor Osimhen'de. Larsson. Leroy Sané topla buluştu. Leroy Sané! İnanması güç bir gol. Değerli, çok değerli bir gol. Vurucu darbe geldi. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
The goal scorer for Galatasaray after 34 minutes is number 10, Leroy Sané.
Acı bir ders. Dikkatin dağılmaması gerekiyor. Dağılırsa da böyle sonuçlar doğuyor.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
Yola devam ediyor. Topa ilk kim yetişecek? Ne müdahale ama. Baskı devam ediyor. Köşe vuruşu kullanılacak. Matson kısa oynuyor ve geri dönmeyi tercih ediyor. İyi vurdu. Ve top ağlarda. Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar. Lerager oynadığı zeka dolu futbolla golün temelini hazırladı. Bitirişin hakkını vermek istiyorum ama pas inanılmaz önemliydi.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Hocanın tadı
Osimhen! Kaleciden büyüleyici bir hamle.
çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
İşini şansa bırakmıyor.
Two added minutes has been indicated.
Larsson. Hatzidiakos. Meling. Ve ilk devre tamamlandı. Birbirinden aşağı kalmayan katkılar, çabalar ve eşit skor. Ne olacağını tahmin etmek imkansız. Güzel ve rekabet dolu bir ilk yarı izledik. İki takım da birer gol bulmayı başardı. İkinci 45 dakikaya girmiş bulunuyoruz. Defansın arkasına Torreira, Gabriel Sara. Harika bir pas. Güzel bir yerde iyi yakaladı. Ve vurdu. Büyük farklı dışarıda.
İşte o böyle bir tehlike. Driplingleri çok keskin. Bir de sakinliğini koruyabilseydi.
Meling. Çok yerinde bir müdahale oldu. Lemina. Matson aman vermiyor. Üzerinde ciddi baskı var gibi.
Eğer onu bu şekilde tutmaya devam edeceklerse hakemden gelecek her türlü karara da açıkçası hazırlıklı olmaları gerekiyor.
Ve ilerliyor. Larsson kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Ortanın kalitesi büyük önem taşıyordu. Sonuç alamadılar. Güzel oynadı. Enfes. Güzel bir pas ve şut geldi. Sıra dışı bir müdahale.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Larsson kısa oynamayı deniyor. İyi oynadı. Orta gönderdi. Uzaklaştırmayı deniyor. Yakında arkadaşı var mı? Gerçi ihtiyacı olmayabilir. İşte şans. Topu ağlarla buluşturuyor. Karşılaşmanın seyri bir anda bambaşka bir hal aldı.
Goal! After 70 minutes is number 7,
Beklediğimizi bulduk. Kaleciyi alt etti.
Peki bu sakinliğe ne diyeceksin?
Clayson.
Kalecinin dik durarak baskı kurmaya çalıştığını hep birlikte gördük ama eforları hiçbir işe yaramadı.
Substitutions taking place.
Eşitlik bozuldu.
Substitution in progress.
Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek. Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Ve şut geliyor. Çok önemli bir müdahale. Taç kullanacaklar.
Substitution.
Claesson sağa doğru. Aradan bir pas.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Gabriel Sara. Ve müdahale geldi.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile.
4 added minutes has been indicated.
Şut deneyecek. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Şimdi Victor Osimhen de hızla ilerliyor. Victor Osimhen! Her şeyini ortaya koyuyor gerçekten.
Duran toplarda başarı ihtimalinin yarı yarıya olduğunu düşünüyorum. Bu seferki de çok büyük bir fırsat.
Ve maç bitti. Galatasaray futboldaki kontrolün elden ne çabuk gittiğini